Merhaba. Bu videonun ismini merhaba mı koydum? Şaka yapıyorum. Bu videoda size bazı şeyler söyleyeceğim. Belki hayatınızı daha da ama size buradan minik bir cipsle alakalı bilgi vereyim. Birincisi cipsle alakalı. İşte söylüyorum, cipsi daha sessiz açmaya çalışmayın. Daha sessiz açmaya çalışırsanız daha çok ses çıkar. Şimdi bu videoda size hep seçenekler sunacağım demiştim. Örneğin ben, ben buradaki resmi nasıl yaptım? Ve ikincisi kapak resmimde Grimace var. Elde şey, şey tutmuş işte. Onu nasıl yaptım? Onu da videonun sonunda göstereceğim. Hatta adını söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak videom nasıl bir video olsun bilmiyorum. Seçenek bulamadım. O yüzden de bugün de sizi boş bırakayım demedim. Ama zor gelişmeye başlıyoruz. Çünkü hem ben benim odam değişecek. Zaten odamın nerede olduğunu bilmiyorsunuz ama benim bilgisayarım var. İşte bilgisayarım benim yattığım odada olacak. Benim yattığım odada bilgisayarımın olduğu yerde. Ama bunu, bu bilgiyi vermek iyi bir şey mi kötü bir şey mi ben de bilmiyorum ama sadece şuradan size seslenmek istiyorum ki sadece abone olmanız yeterli. Hem şu şu short videolarındaki saçma sapan kız kanallarına şey geldiniz mi? Ha, arkadaşlar bilmem ne bilmem ne hadi abone olun hadi falan filan diyen yani sinir bozucu insanlar var ya. Siz o videoları görürseniz hemen geçmeniz yeterli. Zaten ben sinir oluyorum. Gerçekten illa ki abone mi olmak zorundayız? İnsan bari mutlu olursa, yani severse abone olsun. Daha doğrusu severse like atsın bari. Yani siz onlara hiç rastladınız mı? Gerçekten de soruyorum. Rastlayanlar sadece yorumlara yazması yeterli. Ama yani çok da şey olmuyor. Yani son zamanlarda abartmaya başladım. Ama yani bari abone olduğum bir kişi de yeni, yeni abone. Yani o da yeni çıkmış ama böyle iki yüz abonelere falan az kalmış. Biz daha burada zor zor şey oluyoruz.
Neydi? Zar zor abone kazanıyoruz. O günde birkaç abone falan kazanıyor. Yani böyle gelişmiş bir kanal değil. Ama kan kanalımızın adını direkt Ç P G koyabilirim. Hatta insanlar çalmasın diye Official yani normali, gerçeği, çakması olmayan yapabilirim. Bu videodan sonra veya bu videoda anlayabilirsiniz belki. Şurada şu yani bir sürü Çınar Pro Gamer var bende. Direkt kısaltma yani. Oyun kanallarıyla ilgili başka şeyler de yapacağım. O yüzden kanalın adını bugünden itibaren Ç P G koyuyorum. Tamamen Ç P G. Umarım böyle, böyle bir yok böyle bir isimli kanal yoktur. Çünkü beni report diyebilir. Kuzenimin kanalı Dragon Aden'di. Dragon Aden adlı bir kişi daha varmış. Ondan dolayı reportlamış. YouTube'a söylemiş. Benim ismimi çalmışlar diye. Sonra ya da işte göndermiş, YouTube'da hesabını banlamış kuzenimin. İşte çok saçma şeyler oluyor son zamanlarda be. Ben de zaten keşfetimden bıktım artık, anca video izleyeceğim. Yani Cartoon Network'ı bilenleriniz varsa artık o kanal da bebek kanalına döndü. Cocomelon geldi, bebek kanalları geldi. Yani bu yüzden Cartoon Network asla, asla izlemeyin. Gidin haberler veya YouTube'dan bir şey izleyin işte. Hem son zamanlarda gelişemiyorum da yani. Zar, zar zor abone kazanıyorum. Hem ikincisi futbolu hiç sevmiyorum. Nedenini yazmayın işte. Yani yazmak istemiyorum. Neden diye yazmayın. Onun yüzünden bazı saçma şeyler ve sinirimi bozan şeyler yaşandı. İşte e, ne yapar? Hayır. Çok sıkıldım keşfetimden artık yani. Gerçekten de short bakmayı bırakabilirim. Shorts biliyorsunuz tabi. Herkes bilir zaten ya. Şey yapıyorum ya işte shorts'un keşfetme saçmalığından söyleyemiyorum bile. Söyleyemiyorum. O derece saçma bir keşfet var bende. Hesabıma hani erişmeyin yeter. Saçma sapan bir şey. Bu arada bu videoya bir on like gelsin. Gülmeme challenge gelebilir belki. Hem sizin abonelerinizle ya bin abonede ya da yüz abonede yüzümü gösterebilirim. Yeter ki siz abone olun yani. Zaten bildirimleri açmasanız yeni videolarımdan nasıl haberdar olursunuz ki?
Çok sıkıldım ya. Hem de çok. Son zamanlarda video çekesim yok. Yani bana şöyle bir patlama güncelleme gelsin. Video göndereyim, sıkılıyorum ben, bırakmak istiyorum. YouTube'u yani. Azıcık bırakayım diyorum, gelişemiyorum. Gerçekten de bu videoda sinirliyim azıcık. Ama çok sinirli değilim. Eğer bu videoyu izliyorsanız en azından hani abone olmanız gerçekten son kez söylüyorum bu videoda yeterli. Ya şurada iki dakika kırk abone olalım dedik, olamıyoruz ya. Ne yapalım? Hedefimiz on, yirmi abone mi yapalım? Veya on üç abone mi yapalım? Gerçekten de niye bu kadar yavaş gelişiyorum? Her YouTuber öyledir. Ama bari yeni çıkmış kanalları mutlu edin. Yeter ki mutlu olalım. Hem ben plaket, plaket kazanmak için geldim. Hem abone ve plaket için geldim. Gerçekten de siz benim para için mi geldiğimi sanıyorsunuz? Zaten sekiz yaşında bir çocuk nasıl bunu yapmış olabilir ki? Sadece canım istedi kanal açmak. Açamaz mıyım? Gerçekten de çok sıkıldım ben bu keşfetten. Zaten ne oluyorsa keşfetime benzer bir kısım var burada da. Bakın saçma sapan şeyler var. Poppy Playtime ne alaka? İşte saçma şeyler çıkıyor. Baksanıza. Görüyor musunuz ne kadar saçma. Neyse ben bu videoyu bitireceğim artık. Doğru düzgün bitirme de yapmayacağım. Görüşürüz arkadaşlar.